Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Evet, bugün biliyorsunuz ki geçen gün bütün karakterlerimi yükselttim. İki tane süperimiz oldu. Bir tane ise klasiğimiz, normalimiz oldu. Evet, bugün 78'e kadar ilerledim. Geçen gün tabii ki. 73'ten başlayıp 78'e kadar olan ödüllerin hepsini alacağım. Karakter çıkar inşallah. Başka diyecek bir şey yok. Evet bakalım. 200 çekiç. Ne geliyor? Büyük geldi. 5 tane. İşte bu be. İfade paketi. Bu ne ya? Oha. Pardon. Ağlayan şey. 6 tıklı sandık. 4 tane mi? 4 tane cadı verdi. Keşke Mortis verseydi ya. Evet. Bundan da 7 tane birinci geldi. Tam o zaman. 3 tane karakterimiz yükseliyormuş. Cadı 1. Diğerleri nerede? Buz büyücüsü evrimleşiyor. 6 saldırıdan sonra bir buz pervanesi atar. Güzel. Ve büyücümüz de evrimleşti. Şu anda bir tane Mortis kaldı. O da zaten 9'da tıkandı kaldı. Bir tane 10 tane de birinci geldi. Birinciden 8 tane oldu, evet. Bir elde maç atayım. 137 bin elmasımız oldu. Okçu Kraliçe yarın gelir inşallah ya. Yarın iki video gelirse Okçu Kraliçe geldiğindendir. Heh, kraliyet kabusu, sahte sandıklarım. Heh, turbo yüklemesi. Sahte sandıkları hiç sevmiyorum. Şöyle şeyle başlayalım. Aga benim göreve ne gereğim var? İyileştirme aldık bir tane. Çok hoş. Aha. Hani pervanen nerede baba? <laughs> Pervaneyi atıyor mu bu? Atmıyor gibi de. Neyse. He, attı. Attı evet. Fazla da vuruyormuş, geri ittiriyor. Shelly'nin kim geri ittirdi acaba bilmiyorum.
Arkada birisi video izliyor. Bu arada mega kutular da geldi. Ya aklıma o geldi işte. Ama ben Squad Busters'ta kaldım ya. Sanki zorla oynuyormuş gibi ama zorla oynamıyorum. Çok iyi oyun. Hoppa. Oğlum şu kraliyet şeyleri, kraliyet kabusları keşke şeyleri de saldırsa ya. Canavarlar da saldırsa işimiz daha da kolaylaşır. Bir tane savunma alayım. Ya böyle açacak. Yanlar. Evet tamam. Arkadan adam geliyor arkaya. Hoppa hoppa. Hoppa şuna da arkadan. Arkaya gerek kalmadı zaten. Bu Clash of Clans'ta var. Bu da var. Yarısı Clash of Clans'tan zaten karakterlerin. Bir tek Pekka yok. Sıhhiyeciye ihtiyacım var. Kaç kaç kaç. Topuk. Geliyor. Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor. Arkadaşlar karşıya tavuk geldiğinde bilin ki o tavuk süper olacak. <sighs> Paula tamam anladık, tavuğu seviyorsun da. 100 tane tavuk ne demek? 100 tane tavuk diyorum. Bak 30 değil, 40 değil, 50 değil, 60 değil, 70 değil, 80 değil, 90 değil. Üşenmeden 100 tane tavuk verilir mi ya? Üşenmeden. Hayır hayır hayır. No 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 no. Hey, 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 no, no. Ondaki sıkıcı Baba Piro. Çünkü füzyonla. Süper, süper dondurma mı alsaydım keşke. Süper. Arkadaşlar çok sıcak bu arada ya. Yani bayağı bir sıcak. Ya bu sıcakta dayanan vallahi helal olsun. Helal olsun, başka bir şey demiyorum. Düşünüyorum da Afrikalılar nasıl dayanıyor ya. Düşünüyorum bak. Şu elmasa ihtiyacım var. Buna saldırmam lazım. Üçüncülüğe bir elmas var. Oha. Ve üçüncüyüm, değil mi? İkinciyim. Etti de arttı. Gel lan buraya. Heh. Aynen. Tamam. Birinciyim. 121 elmasta. Oğlum sen kendini ne sanıyorsun? Alt tarafı bir mega almış.
Bir tane El Tiger, iki tane güneşte kalmış barbar ne demek? Adamın 28 serisi varmış, güzel. Şu kutuyu açalım. İçinden ne gelecek? 4 tıklı. İki tane Mortis var. İşte bu. Mortis evrimleşiyor. 11 tane Mortis. Canlandırılan canavarlar yarası olur. Canavar canlandırıyor mu ki bu? Takımda yok edilen canavarlardan en fazla 4 kadarını ne? En fazla 3 kadarını canlandırır. He. İyi. Canlandırdığı canavarlar yarası olur diyor. Yani canavar canlandırdı mı yarasaya dönüşecekler. Anladım. Ve 100 portal enerjisi de buradan. Çok az kaldı. Ve hem karakterlerin bitmesine, 9 tane karakterim kaldı. Hem karakterlerin bitmesine çok az kaldı. Bir de neredeyse bütün karakterlerim süper. Yani süper olmayan 1, 3, 6, 7 tane karakterim var. Diğerlerinin hepsi süper. Ya benim ilk süperim Dynamite'ti ya. Ondan sonra Squeegee yapmıştım. Demiştim ben bir daha süper yapamam. Bu süperler çok zor diye. Bir şekilde yaptık işte. İyi hadi o zaman. İyi seyirler. İyi eğlenceler.